3 Aralık Dünya Engelliler Günü nedeniyle Kağıthane'de düzenlenen etkinlikte ünlü isimler ampute futbolcularla gösteri maçı yaptı. Wilma Elles gösteri maçında sahaya çıkan isimlerden biriydi.
3 Aralık Dünya Engelliler Günü için biz bir farkındalık yaratıyoruz Engelsiz Yaşam Vakfı'yla. Çok harika bir etkinlik çünkü biz burada milli oyuncularla oynayacağız. Yani ben şu anda en az futbol bilen herhalde benim. Ampute takım ile oynuyoruz.
Herkesin bir engelli adayı olduğunu hatırlatan Wilma Elles, aksanı nedeniyle kendisinin de mesleğinde engellerle karşılaştığını öne sürdü.
Benim mesela oyuncu olarak aksanın olması büyük bir engel. Yine de oyuncu oldum. <laughs> Onun için aslında engelliler bize özel geliyor.
Başarılı oyuncunun en sevdiği futbolcuysa Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Ronaldo. Bugün o zaman Ronaldo'ya mı özendin aslında, forvete de geçerek birazcık?
<laughs> Ya olabilir.
Sohbetin ardından sahaya çıkan Wilma Elles, futbol topuyla hünerlerini sergiledi. Wilma Elles'in performansını futbol yorumcusu Alp Pehlivan'a soruyoruz.
Gerçekten bugün Vilma'ya çok güveniyoruz. Kendisinin yeteneklerini zaten anlatmama gerek yok. Ama tabii ki zemin, saha şartları ne kadar etkileyecek onu bilmiyorum. Çünkü kendisi çok suni çime alışkın değil. Ama yine de klasını gösterecek.
Bu anlamlı maçı eski hakemlerimizden Fırat Aydınus yönetti.
Çünkü 3 yıl oldu hemen hemen hakemliği bıraktıktan sonra. En son Karagümrük Alanya maçıydı ve bu düdüğü kullanmıştım. Benim için önemi, hatırası çok büyük. 3 yıl sonra böyle bir organizasyonda Engelsiz Yaşam Vakfı'nın
Ayrıca
yaptığı bir organizasyonda bu etkinliğin içinde olmak, bir farkındalık anlamında katkı sağlamak benim için mutluluk verici.
İstanbul Milletvekili Avukat Serkan Bayrak'ın tebrik mesajını izninizle okumak isterim.
Uğur Arslan ve Songül Karlı'nın da katıldığı organizasyonda iki ünlü başlama vuruşunu yaptı.
Ben izlerim, ben yorumcuları da dinlerim sabaha kadar. Yo öyle değil ama izlerim.
Dünya Engelliler Günü için düzenlenen Pendik'teki organizasyonda Galatasaraylı Barış Alper Yılmaz ve Fenerbahçeli Edin Dzeko engelli futbolcularla gösteri maçı yaptı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'in de katıldığı organizasyonda iki başarılı futbolcu karşılıklı takımlarda rakip oldu.